Değerli çiftçiler merhaba. Bertiz Tarım Zirai İlaç ve Gübre Bayi olarak tarımsal eğitime devam ediyoruz. Bugün Adıyaman Gölbaşı Küçükören Köyü'ndeyiz. Değerli çiftçimizin bahçesine geldik. Bahçede yeraltı damlama sulama sistemi kurulmuş. Bunu göz önünde bulundurarak çiftçilerimize aktarmak istedik. Yanımda Mesut abi var. Mesut abi de bahçeden sorumlu görevlimiz. Kendisi anlatacak sistemi nasıl kurduklarını, ne zaman kurduklarını ve faydalarını anlatmaya çalışacak. Daha çok sulamada nasıl fayda sağladı ve normal sulamayla damlama sulama arasındaki farkı bize anlatmaya çalışacak. Mesut abi buyur.
Arkadaşlar bahçemiz 9 yıldır damlama sisteminde. Mesela hortumları taç şeklinde döşüyoruz. Damlama hortumları. Bizim hortumlarımız 40 santim aralıklı. 17 santim var. 50 santim olanlar var. Ama biz 40 santim aralıklı olanı tercih ettik. Niye? Arazimiz düz. Düz olduğu için her tarafa aynı şekilde suyu basıyor. Aynı oranda suyu basıyor. Ve memnunuz. Neyinden memnunuz? Su tasarruf, enerji tasarruf, zaman tasarruf. Mesela bu bahçeye biz haftada bir defa 8 saat su akıtıyoruz. Haftada bir defa 8 saat su akıtıyoruz. Mesela 3 gün olmuş sulanalı. Gel bak. Hala çamur.
Evet, daha nemli.
Bugün 3. gün.
Peki daha önceki sulama nasıldı?
Daha önceki sulama ağaçların etrafı eski çanak şeklinde, yalak şeklinde doldurup doldurup gidiyorduk. 2 gün sonra geliyorduk, güneş vurmuş, çatlamış.
Çatlamış, evet.
Evet.
Yeraltı damlama sistemini nasıl kurdunuz? Kepçe nasıl çalıştı?
Ya kepçe şimdi abi ana boruya ortadan girdik arazinin ortasından.
Evet.
Arazinin ortasından mesela hat hat ağaçların böyle ortadan gidiyorsun. Sonra ağaçtan ağaca alıyorsun bunu. Kalın borular ortadan gidiyor. Ana borular 1 metre.
Kaç santim yer altına döşediniz? 1 metre yer altına döşediniz.
1 metre yer altına düşecek.
Anladım. Tabii ana hattan da tali hatları çektiniz.
Ana hattan hani birer metre şeklinde.
Tali hatların arasında da damlama çektiniz. Doğru mu?
Damlama, evet abi.
Peki uzun ömürlü oluyor mu? Kullanışlı oluyor mu?
Abi şu boru 3. yılı.
Üçüncü yılı.
3. yılı bu borunun.
Peki tarlayı sürmede sıkıntı yaşıyor musunuz?
Sürmede falan hiç sıkıntı yaşamıyoruz. Mesela bahar başlıyorsun buna. Zaten biz güzün 11. ayda 12. ayda bu hortumu topluyoruz, ağaca asıyoruz abi. Ondan sonra araziyi sürüyoruz, dibini çapalıyoruz. Güzün öyle bırakıyoruz. Bahar geliyoruz aynı yine bir kere. Sürüyoruz komple. Dibini çapalıyoruz, hortumumuzu seriyoruz, suya hazır.
Yani en büyük faydası su tasarrufuyla beraber toprakta çatlama olmuyor.
Abi arazi burada mesela.
Çabuk su tüketimi olmuyor.
Çatlama var mı bu arazide?
Herhangi bir çatlama görmedik.
Yok.
Şu an güzel, daha nemli ortam. Değerli çiftçilerimiz, yakında da göstermeye çalışacağız. Şu an Tekrardan ben tabii profesyonel bir dille anlatmaya çalışayım. Toprak altı damlama sulama sistemi kurulması için 1 metre kepçe çalışması lazım. Kepçe çalışmasıyla birlikte ana hat döşenir. Ana hattan da tali hatlar döşenir. Tali hattan da damlama içten atılır. Niye içten atarız damlamayı? Çünkü uzun yıllar süreceği için koruma altına alıyoruz. Damlama buradan istesek vana sistemi de kurabiliriz. İstesek çanak etrafında iki tur da attırabiliriz. Tabii bu daha iyi bizim için. Çanak etrafında delikli damlama kullanılmış. Hatların içinde deliksiz damlama kullanılmış. İstesek aslında şöyle de yapabiliriz. Mesela şu an burada gördüğüm 16'lı 40 santim delikli damlama var.
Evet.
20'lik deliksiz damlama kullanarak saatte 8 litre su atan küçük yeşil damlatıcılar var. 4 litre atan var, 8 litre atan var, 14 ya da 16 litre su atan var. Onları da kullanabiliriz. Bölgede zaten yeterince göletler yapılmaya başladı. Çiftçilerimize tavsiyemiz şudur. Yer altı damlama sulama sistemi kurabiliyorsanız kurun. En kötü ihtimal kuramazsanız bile bahçelerimizde kesinlikle sulamayı, salma sulama veya çanak sulaması yapmayalım. Mümkün mertebe oraya toprak üstü damlama sulama sistemi kurmaya çalışalım. Hasadınız bol ve bereketli olsun.